Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte tatlış böcükler olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi bir teamwork obby yapacağız. Yanımızda Kübra Nisa, Ahmetciğim ve Dorişkon var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar buraya başladığımızda serverımız boştu ama video başlar başlamaz o düğmeye basar basmaz herkes geldi. Biz artık küçük böcekler insanlardan da kaçmaya çalışacağız. Teamwork obby ne diyenler için hemen anlatayım arkadaşlar. İki kişi geçebildiğiniz obiler. Bir kişi bu kapıda duruyor mesela kapının düğmesinde. Kübra'cığım sen de geç. Nerede Kübra?
Vız vız böceğim.
Evet, Kübra da geçti. Ben de geçeyim. Buyurun arkadaşlar. Ahmet düşür düşür. Ahmet yabancıları düşür kardeşim.
Buradan da tutuyorlar.
Ana biz böyle çok hızlı geçeriz ama ya. Böyle olmaz ki. İnsanlara troll yapın, tamam mı? Bize değil de insan... Oh.
<laughs>
İnsanlara troll yapmakta özgürsünüz arkadaşlar. Ya onlar gelmek zorunda değiller yani. Her yere de gelmesinler canım. Allah Allah. Ana çok güzel tırmandım ha. Evet. Şimdi aşağıdaki kırmızı kapıyı bizimkilerden birini açacağım. Böcükler açıyorum, çabuk geçin.
Geçtik geçtik, kapat kapat.
Çabuk aç aç bizi aç aç. Çabuk bizi geçir bizi.
Abi.
Gel gel çabuk çabuk, kapat kapat.
Kapat kapat kapat. Kaç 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 kaç. Çabuk. Evet arkadaşlar şimdi geldik bir pirvaneli yere. Pirvaneyi durduruyorum. Geçin hemen bana şey yapın. İnsanlardan kaça kaça çabuk. Lan lan durmuyor.
Ay durmadı.
Çıkamıyorum düğme. Lan Dora Tora <laughs> Dora Tora gel.
Abi.
Dora tura gel.
Dora Tura geldi diyecektim, konuşamadım. Lan beni bekleyin ha. Geç geç çabuk. Arkadaşlar ne kadar zormuş bu yabancıları. Kübra sen niye gidiyorsun? Yabancılar tutuyor zaten.
Haklısın.
Çabuk gel çabuk. Senden sonra çalıştıracağız tekrar. Ahmet, bekle bekle Ahmet.
Tamam geldim.
Bak bak son saniye. <laughs>
Ya yazık ya. Biz niye böyle kötü böcekleriz ya?
Yine troll falan demiş. <laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi abi evin içinde tabii ki evin sahibi var ve böcekleri istemiyor. Ondan dolayı bizi öldürmeye çalışacak. Aha da bu. Lan müzik niye çıkıyor kardeşim? Müzik istemiyoruz. Çok da güzel çalıyormuş ya.
Volilili, volilili.
Evet tamam, müziği kapatabildim. Koşalım. Bu arada müziği çok güzel. Ben beğeniyorum ama maalesef ki kullanamıyoruz arkadaşlar. Evet bu evin içinde bir tane anne var ve anne böceklerden nefret ediyor. Evin içinde böcekler olsun istemiyor. Ama bilmiyor ki biz de eskiden insandık ve bu forma dönüştük. Kurtulmak için tabii ki de bu hobiyi tamamlamamız lazım Kübra'cığım. Aha anahtar.
Kaç geliyor.
Bence anahtarı alın arkadaşlar sonradan. Valla torba köylü olursunuz ha. Çabuk gel. Çabuk gel.
Oy oy oy, hemen arkamızda koş.
Ben doğru şey aldım mı almışım, evet. Dora anahtarı aldın mı Dora?
Abi aldım aldım gel abi.
Kardeşim hiç almış tipin yok ama. Aldım diyorsan almışsındır. Gel.
Ne tipi var abi ben?
Oh be.
Alamamış tipi var. Ahmetciğim seni çıkartıyoruz kardeşim. Zıpla Ahmet.
Sonunda herkes ben
Zıplayıver çekirge. Hop hop hopla.
Biz hiç.
gidiyorum orada alın. Şaka yaptım.
Ahmet ben aslında sinirlendiğimde bok böceğine dönüşebiliyorum. Haberin olsun Ahmet.
Eyvah eyvah. Pardon abi.
Evet bekleyelim. Hadi iki kişi çıkın. Lan ne yapıyorsunuz?
Gelin hadi ben tutuyorum.
<laughs> Ahmet ya çok tatlısın.
Ya abi.
<laughs> Oğlum beklesene üzerinde, niye zıplıyor sürekli? Evet. Geçin maviye. Geçin mafiye. Ahmet.
Buradan bir şey almamız gerekiyor önce.
Hayır hayır orayı
Evet evet.
üstü önce buradan bir şey mi alacağız? Dur bakalım ne alacağız?
Evet.
Yoksa benzin mi alacağız? Bakayım. Oha onda kılıç.
Hadi binin ben sizi götüreyim.
Hadi çıkart bizi Kübra. Evet. Hadi Kübra gel.
Geldim hadi gidelim.
Hoş geldin.
Hoş buldum böcük böcük.
Evet, hepimiz küçük böcekler olduk arkadaşlar. Çok tatlıyız ve böyle hayata sürdürmeye devam ediyoruz kendimizi. Nefes alıp vermeye çalışıyoruz. Evet, şimdi burada iki kişi mi tutmak istiyorsunuz arkadaşlar? Böcek olarak buradan geçmek çok zor.
Evet.
Çünkü neredeyse bizim boyutumuz kadar yerler arkadaşlar. Oo. Yani kendinden daha büyük bir yere atlamak daha kolay her zaman. Erkekler tutuyor, şimdi kızlar geçiyor.
Ay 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 ben düştüm. <laughs>
Evet. Kübra böceği düştü.
Kafamı vurdum.
Kübra böceği lan.
<laughs>
Kübra böcekleri evin nemli bölümlerinde yaşarlar. Evet, gelmeye çalışıyor şu anda.
Ay.
Kübra bütün tahtaları dokunmana gerek yoktu ama. Ahmet ne yapıyorsun lan?
Şakacıklar şakacıklar.
Evet şakacıklar.
Şimdi biri maviye geçsin. Geçin maviye. Geç geç geç. Hepiniz geçin maviye. Kız niye bozuyorsun sen işimi? Dora.
Hadi kırmızıya.
Ne oldu abi?
Dora böceği. Şimdi kırmızıya geçiyoruz.
Ne, mavi burası abi.
Gel gel maviye mi?
Yok yok kırmızıya geç.
Dora hayır maviye gel.
Ha, geliyorum abi.
Şey kırmızıya gel. Mavi diye bağırıyorum çocuğu. Benim kafam karıştı. Koştur.
Ya Ahmet sen nasıl düştün?
Ya ben nasıl düştüm ya?
<laughs>
Kübra.
Dur Ahmet'i alayım yoksa gelemez.
Bu gidişle seninle gelemeyeceksin Kübra.
Beni de getirin. Beni de getirin. <laughs>
Gel gel. Evet şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde hui, atladım aşağı. Evet kırmızı.
Bir dakika. Heh, tuttum.
Ben şunu tutayım, sen onu tut. Çocuklar geçsin. Çocuklar buyurun. Çocuk bebekler. Bebek örümcekler.
Aa!
Ahmet ağzına senin.
<laughs>
<laughs> Oy, oy.
Ağzına burnuna Ahmetciğim, biliyor musun? Seni yakalarsam var ya, yakaladım yerde seni. Nereye gidiyorsun lan?
Biraz şaka olsun istedim ya.
Çok şaka oldu kardeşim. Birazcık gül ben bir öl. Aa, böceğim ben. Böcek. Oğlum benim kadar delik yani. Ben buradan geçiyor olmam lazım. Evet kimse kapatmadı.
Ahmet beni trolleyeceği için gelmiyorum.
Geçin geçin.
<chuckles>
Canlar geçin. Dora ne yapıyor?
Abi ben geçemedim, geçeceğim.
Gel kız buraya. Diğerinde çık sen de yardımcı ol çocuklara.
Ha, yardımcı olayım abi.
Sen ne artistik yapıyorsun kız?
Huhu!
Abi bir şey yapmadım ben.
Bir şey yapmadım ben. Canlarım bir dalga geçmeseniz mi acaba? Lan ne kadar tatlı.
Abla ben tutuyorum. Çık abla çık.
Poposu çok tatlı duruyor. Ben tutuyorum arkadaşlar tepeden.
Yok yok. Ha, çok komik çıkıyor.
Poposu çok tatlı gözüküyor ya.
Poposuna bak. <chuckles>
Evet, bir kişi daha çıktı, bir kişi daha çıktı. Biz ekipçe güzelce devam ediyoruz. Şimdi şuradaki düğmeye basınca gri açılacakmış. Ahmet'im çok teşekkür ediyorum kardeşim. Ahmet ağzını burnunu kıracağım. Geliyor mu?
<chuckles>
Abi hadi.
Gel. Seni bekliyorum.
Abi abla ne oldu?
Ne oluyor lan?
Dora ters döndü Dora.
Lan!
<chuckles>
Bana tura geldi.
Abi.
Ay ben de.
Arkadaş bu çok zor olacak bizim için.
Zıplayın zıplayın.
Hayır zıplamak da olur da. Arkadaşlar silah ağzımıza giriyor sıktığımız zaman. Zıplaya zıplaya sıkabiliyoruz böcek olduğumuz için.
Biz çekirgeyiz.
İnanmıyorum şu an. Gerçekten. Lan! Hayır lan! Hayır lan! Kapat. Çık. Huy! Arkadaşlar silah sıkışırsa duvarı hemen kapatıp tekrar açın. Hadi öl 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 lan artık. Dur. Arkadaş ne kadar zormuş bu. Hayır sakın sıkışma. Hayır! Sakın sıkışma.
Abi abla sıkıştım.
5'e bas, 5'e çabuk, 5'e bas.
Zıpla zıpla.
Arkadaşlar evet böcekler anneyi şu anda temizlemeye çalışıyor. Hiç kolay bir iş değil. Vallahi zar zor temizledim. Patladı gitti vallahi bumburu bumburu. Oo, bir rahat ettim ama. Ahmet nerede ya? Şşt, neredesin lan?
Abi geliyorum ben.
Aa, insanlar çıktığı yere çıkıyor arkadaşlar.
Ağaca tırmanıyor.
E Ahmet kötü anneden kurtulunca hani insana dönüşecektik kardeşim?
Yok abi böyle bir şey.
Ahmet bizi ama Ahmet bizi bu hale getiren oydu Ahmet, öyle söylemiştin.
Abi yapacak bir şey yok. Biz hep böyleyiz artık.
Kübra bu kısacık hayatta belli ki böcek olarak ölmek varmış.
Efendim.
Ben zipline'dan kayıp ya da zipline'dan kaymayıp aşağı atlayıp kendimden kurtulacağım. Allah'ım, Allah'ım böcek olarak kalmak istemiyordum. Allah kahretsin.
Abla dur abla.
Aha. Lan. Lan normale döndüm aşağı atladığım zaman.
Nasıl?
Vallahi aşağı düştüm, normale döndüm bakın. Aa sen de normal olmuşsun.
Aa, senin bir şeylerin eksik. Aa, altına don giymemişsin.
Neyim eksik lan?
Pantolonun yok.
Kübra'cığım en azından insanım artık. Onda bir mutluluk var yani şu anda.
<chuckles>
Ahmetciğim nereden aldın o pantolonu çabuk söyle yoksa çıpır çıpır kalacağım.
Abi böyle daha iyisin abi.
Ahmet ağzını burnunu kırayım. Heh buradaymış. Arkadaşlar şuradan en azından şunu giyeyim. Oh güzel. İyi kötü böyle artık idare edeceğiz ya. E Dora nerede? Böcek olarak kaldı mı o?
Abi abla siz neredesiniz?
Biz karşıya zipline'dan geçtik kardeşim.
Buradayız.
Biz zipline'ı kullan. Aha Dora da insan olmuş.
Benim yüzüme bir şeyler oldu.
Ana Dora'nın dili çıkmamış artık. Dili içine kaçmış. Evet.
<chuckles>
Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Toplaşın toplaşın, yanıma gelin hemen. Yanıma gelin. Kübra geliyor. Kübra çok zayıfladı arkadaşlar. İskelet kaldı gördüğünüz gibi.
Ay. Çok zayıfladım.
Kübra o kafa o vücudu nasıl taşıyor ya, taş gibi.
Evet. Evet arkadaşlar, geldik bir videomuzun daha sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugün Teamwork Obby yaptık sizler için. Bence taş gibi bir video oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.